Yola çıkıyorum. Kimsenin başına bir şey gelmeden halledelim bu işi. Eğer bu adamı ele geçirirsek stadyum saldırısının arkasındakine bir adım daha yaklaşmış oluruz.
Geliyor, birazdan önünüzden geçecek.
Adamlar yolu kesti, harekete geçin. Kalabalıklar.
İn aşağıya in! Dur! Aşağı çık! İn aşağı! Dur! Dur dedim! La dur! Dur! Çık dışarı çık!
Kapana kısıldı. Alsınlar.
Alın hadi alın hemen.
Kimsiniz siz? Kimsiniz siz? Ne istiyorsun benden?
İn aşağı! İn! Sakin ol. Gel buraya, gel buraya!
Bırak! Bırak lan!
Sus konuşma!
Bırak!
Sakin.
Tamam, sakin ol.
Sakin ol, sakin.
Sakin ol. Çuvalı geç.
Çuvalı geçin. Hadi toplanın gidiyoruz.
Polislerle çatışmaya girdiler.
Her türlü haksızlık oluyor işte.
Allah kahretsin.
Polisler nereden çıktı?
Yıldırım abi Ali ne yapıyor?
Yok. Şu an doğru bir şey yapıyor. Polisleri hedef almıyor.
Çık çık çık! Çık!
Hadi at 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 hadi. Bak hadi. Daha çabuk. Kapat.
Otomatik silahla ateş ediyorlar, saklan.
Bas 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 bas!
Aferin sana. Cesaretin iyi. Ama sana ateş etmeyi öğretmek gerek. Kimseyi vuramadın.
Getir şöyle. Bırak.
Bu kadın kim?
Boş ver. Bilmesen. Ben sana önce bir oda vereyim. Sen dinlen. Sonra şu işleri konuşuruz, değil mi?
Öyle.
Halit'in yapacağı işlemleri de sen yapacakmışsın. Çanta bende, haydi.
Az önce başkan çok önemli bilgiler verdi. Acil size iletmemi söyledi.
Bilgiler mi verdi? Hayırdır?
Korkut Ali'yi tutuklayan komiser Canan Doğan şu anda orada, Gaziantep'te. Ve Haptor'un adamları tarafından kaçırılmış.
Nasıl yani ya?
Canan komiser Haptor'un sağ kolunu yakalamak için gizli bir göreve girmiş.
Haptor.
Evet. Haptor'un adamlarının bir doktoru kaçıracağı bilgisine ulaşmış.
O da onların yerine geçmiş değil mi?
Aynen öyle.
Yani şimdi o aracı atıp kaçırdıkları doktor değil, komiser hanım. Canan komiser, öyle mi?
Hangi araç?
Ya o şimdi biraz uzun. Onu boş ver şimdi de sen devam et.
Canan komiserle birlikte operasyonda Ömer isminde başka bir komiser daha var. O da orada şu anda. Durumu İstanbul Emniyet'e bildiren o. Sonrasında hemen bizimle iletişime geçtiler zaten.
Ben bu operasyon işini sonra çözeceğim ama Doktoru niye kaçırdılar onu anlamaya çalışıyorum. Bilginiz var mı?
Haptor'a belli aralıklarla giden ilaçlar varmış.
Ne ilacı?
Lösemi. Çocuklar için kullanılıyormuş. Ömer'in dediğine göre ameliyat ihtiyacı olan bir çocuk olabilirmiş. Doktor da bu yüzden kaçırmışlardır.
Ama tabii şu an ellerinde bir doktor yerine bir komiser var.
Aynen.
Tamam, sen Ömer'le iletişime geç. Komiser hanımla ilgili bir bilgi alırsa sana aktarsın. Yalnız buradaki bilgileri kimseyle paylaşma, kimseye söyleme.
Tamamdır.
Teşekkürler Elif, görüşürüz.
Bilgisayarcı, Türkoğlu'nu hala takip edemiyoruz değil mi?
Yok abi.
Peki İHA'yla SİHA'yla onlarla bulamaz mıyız? Bir denesen.
Abi alan çok geniş. Yani İHA ile görüntü alabiliriz ama nerede olduklarını bulmak zaman alır.
Öf, Allah'a emanet yani.
Öyle.
O zaman otele dönelim, doğru dürüst bir plan yapalım. Böyle olmayacak.
Durum nasıl?
Gittiğinden beri uyuyor.
Kızımıza doktor getirdim.
Doktor mu? Nereden?
Türkiye'den. Artık kızımıza o bakacak. Bize ne yapmamız gerektiğini söyleyecek. Doktorun uzmanlık alanı kızımızın hastalığıyla ilgili.
Açın kapıyı. Açın diyorum size. Kimse yok mu? Çıkarın beni buradan. Kimse yok mu? Açın. Çıkarın beni buradan.
Günaydın komiser. Nasıl başardın acaba buraya girmeyi?
Çıkarın beni buradan. Çıkarın beni.
Bağırma!
Kimsiniz siz? Niye kaçırdınız beni?
Sakin. Sakin.
Beni niye kaçırdınız? Kızına bakacak doktoru zorla getirmişsin. Ona bakmasını istiyorsan sakin olacaksın.
Benimle gelir misin?
Sakın yanlış bir şey yapma.
Bir şey olmaz. Bana güven. İsmi Dora. Lösemi ve hızla kötüye gidiyor. Kızıma yardım eder misin?